Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Açık Öğretim Liseleri 2. dönem sınavınız 16-17 Mart'ta yapılacak. Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi 2. dönem sınavınız 16-17 Mart'ta yapılacak. Birinci dönem sınavında olduğu gibi okullarda yüz yüze sınavınız olacak. Açık Öğretim Ortaokulu sınavı 1-29 Mart arası e-sınav sistemiyle yapılıyor. Şuradaki videomuzda bundan bahsettik. Açık Öğretim Ortaokulu'nda okuyan arkadaşlar şuradaki videomuzu izlesinler veya kanalımızın en altına inerek Açık Öğretim Ortaokulu kanalımızı takip edebilirler. Açık Öğretim Ortaokulu ile ilgili bilgileri de buradan paylaşıyoruz. Bu kanalımızı takip edebilir ortaokulu okuyan arkadaşlar. Açık Öğretim Liseleri 2. dönem sınavınız 16-17 Mart'ta dedik. 16-17 Mart'ta da ne kadar süre kaldı? Bir ay kadar süre kaldı. Şubat'ta 29 çıkıyor. Tam bir ay süreniz var arkadaşlar. 30 gün süreniz var. 30 gün sürede hemence geçer. Sınav tarihiniz bir bakmışsınız ki gelmiş. Derslere çalışmaya hemen başlayın arkadaşlar. Geç kalmayın. Derslerinize sıkı bir şekilde çalışın. Birinci dönem sınavına girdiniz. Sınavın zorluk derecesini vesaire artık biliyorsunuz. Derslerinize güzel bir şekilde çalışmanız gerekir. Birinci dönem sınavında bayağı bir düşük notlar aldınız. Derslerinize nasıl çalışacaksınız, nasıl hazırlık yapacaksınız ve de derslerinize doğru bir şekilde nereden çalışabilirsiniz? Derslerinize doğru bir yöntemle çalışmak istiyorsanız tabii ki ders kitaplarınızla çalışmanız gerekir. Halk eğitimden aldığınız veya açık öğretim liselerinin internet sitelerinde de ders kitaplarınız var. Halk eğitimden aldığınız kitaplara yanlış çalışıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Çalışmamanız gereken bölümlerine de çalışıyor olabilirsiniz. Kitaplarınızın kontrolünü mutlaka yapmalısınız. Nasıl yapacaksınız? Biraz sonra bundan bahsedeceğiz. Halk eğitimden size kitap verirken belki neresine kadar çalışmanız gerektiğini söylememiş olabilirler. Veya kitapları kendiniz almış olabilirsiniz. Nasıl çalışacaksınız? Neresine kadar, hangi kitabın neresine kadar çalışacaksınız? Bunu öncelikle kontrol etmeniz gerekir. Buna nereden bakacaksınız arkadaşlar? Açık öğretim liselerinin internet sitesine gelin. Şurada sınav hazırlık kısmına gelin. Burada ders kitapları var. Buradan mutlaka kontrol edin. Kitaplarınızı halk eğitimden aldıysanız da mutlaka buradan kontrol edin. Hangi kitabın neresine kadar çalışmanız gerekiyor burada yazıyor. Şurada ders kitapları var arkadaşlar. Açık öğretim liselerinde okuyorsanız buradan ders kitaplarına ulaşabilirsiniz. İsterseniz buradan çalışın, isterseniz de halk eğitimden aldığınız kitaplara çalışın ama buradan mutlaka kontrolünü yapın. Halk eğitimden mesela İnkılap Tarihi dersinin kitabını aldığımızı düşünelim. İnkılap Tarihi 1 dersini seçtik ve Halk eğitimden de İnkılap Tarihi 1 ders kitabını aldığımızı düşünelim. Aldığımız kitap arkadaşlar şu şekilde olacak. Bakın size şöyle bir kitap verecekler. İnkılap Tarihi 1'i seçtiniz siz. Şöyle bir kitap verecekler size halk eğitimden. Bu kitabın tamamına çalışmanız gerekmiyor arkadaşlar. İnkılap Tarihi 1 dersini seçtiyseniz bu kitabın yarısına çalışacaksınız. Hangi ünitelerine çalışacağınız şurada açıklamalar kısmında yazıyor.
Kitaplarınızın kontrolünü buradan mutlaka yapın arkadaşlar. Aksi takdirde bu kontrolleri yapmazsanız mesela size böyle kitap vermişlerdir. Tamamına çalışırsınız. Aslında tamamına çalışmanız gerekmiyordur. Yarısına çalışmanız gerekiyordur. Belli ünitelerine çalışmanız gerekiyordur. Bakın 1. 2. 3. 4. ünitelerine çalışmanız gerekiyormuş. İnkılap Tarihi 1 dersi için bu kitabın ilk 4 ünitesine çalışmanız gerekiyormuş. Tamamına çalışmanız gerekmiyor arkadaşlar. O yüzden bunları mutlaka kontrol edin. Buradan kontrollerinizi yapın. Halk eğitimden hangi kitabı aldınız? Mesela diyelim fizik kitabını aldınız. Fizik 1'i aldınız. Aldığınız kitabın tamamına mı çalışacaksınız yoksa belli ünitelerine mi çalışacaksınız? Buradan kontrolünü yaparsınız. Fizik 1 kitabını buradan açın. Açıklama kısmında belli üniteler yazmıyorsa arkadaşlar burada olduğu gibi sadece dersin ismi yazıyorsa kitabın tamamına çalışacaksınız demektir. Halk eğitimden size şöyle bir kitap verecekler. Bu kitabın tamamına çalışıyorsunuz. Bu şekilde buradan kontrollerinizi mutlaka yapın. Aksi takdirde yanlış çalışıyor olabilirsiniz. Bütün ders kitapları burada var arkadaşlar. Hangi dersi seçtiyseniz mesela coğrafya diyelim 3'ü seçtiniz. Coğrafya 3'ün kitabını halk eğitimden aldınız. Şöyle bir kitap verdiler. Bunun tamamına mı çalışacaksınız yoksa belli ünitelerine mi? Buradan bakıyorsunuz hemen. Coğrafya 3 yazıyor sadece açıklama kısmında, üniteler belirtilmemiş. Demek ki tamamına çalışıyorsunuz. Coğrafya 4'ü seçtiyseniz de arkadaşlar yine buradan kontrol ediyorsunuz. Şu kitap olması gerekir. Kitabın dışı, kapağı bu şekilde olması gerekir. Açıklama kısmına bakıyorsunuz. Sadece dersin ismi yazıyorsa ders kitabınızın tamamına çalışıyorsunuz. Burada açıklama kısmında ünite belirtilmişse mesela 1. 2. 3. ünite şeklinde burada belirtilmişse sadece burada belirtilen ünitelerine çalışıyorsunuz. Buradan kontrolünüzü mutlaka yapın arkadaşlar. Aksi takdirde yanlış çalışıyor olabilirsiniz. Çalışmamanız gereken bölümlerine çalışıyor olabilirsiniz kitaplarınızın. Halk eğitimden kitap almadıysanız da buradan yine çalışabilirsiniz. Çalışırken de yine buradan dikkat edersiniz arkadaşlar. Kitabın neresine kadar çalışmanız gerekiyorsa ona göre çalışırsınız. Mesela İnkılap Tarihi 2 dersine çalışacaksınız. Buraya gelirsiniz. Buradan İnkılap Tarihi 2 dersini kitabını açarsınız. Hangi ünitelerine çalışmanız gerekiyormuş? Bakın burada yazıyor, açıklama var. İnkılap Tarihi 2 dersini seçtiyseniz 5. 6. 7. 8. ünitelerinde çalışıyorsunuz şu kitabın. Derslerinizde de buradan çalışabilirsiniz. Halk eğitimden kitap almanıza da gerek yok. Buradaki kitaplarla halk eğitimdeki kitaplar aynı zaten. Halk eğitimden basılı kitap aldıysanız da yine buradan kontrol ettikten sonra güvenle çalışabilirsiniz.
Derslerinizin videolarına çalışmak istiyorsanız da arkadaşlar şurada EBA var. Açık öğretim girişinden şuradan giriş yapacaksınız. AÖL girişinden giriş yapacaksınız. Derslerinizin videolarına ulaşmak istiyorsanız da arkadaşlar bu şekilde giriş yapacaksınız. Buradan videolara ulaşabilirsiniz. Şuradan tüm derslere tıklıyorsunuz. Genelde derslerin çoğunun videosu da var. Buradan da videolu olarak derslerinize çalışabilirsiniz. Arkadaşlar burada gösterdiğimiz yerden çalışabilirsiniz. EBA'dan çalışabilirsiniz veya şuradaki ders kitaplarınızdan çalışabilirsiniz. Veya halk eğitimden aldığınız kitaplara çalışabilirsiniz. Kitaplarınızı aldıktan sonra öncelikle buradan kontrol edin. Veya buradan çalışacaksanız da kitaplarınıza öncelikle buradan kontrolünüzü yapın. Neresine kadar çalışmanız gerekiyor kitabın. Buradan veya halk eğitimden aldığınız kitaplara güvenle çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bunun haricinde sağdan soldan çalışmanızı önermiyoruz arkadaşlar. Resmi olmayan kaynaklardan çalışmanızı önermiyoruz. İnternette veya sosyal medyada açık lise ile ilgili içerikler görebilirsiniz, kitaplar vesaire görebilirsiniz. Resmi olmayan hiçbir kaynağa çalışmanızı önermiyoruz arkadaşlar. Kesinlikle resmi kaynaklara çalışın. Zaten sorular da buradan gelecek. Kitaplarınızdaki konulardan sorular gelecek. O yüzden kitaplarınıza çalışmanız gerekir. Derslerinizin videolarına ulaşmak istiyorsanız da EBA'dan, şuradan EBA'ya giriş yapacaksınız. Buradan değil arkadaşlar, şuradan seçtiğiniz derslerin videolarına buradan ulaşabilirsiniz. Buradan da videolarını izleyerek derslerinize çalışabilirsiniz.